Sosyal Lig Analiz YouTube kanalından herkese merhabalar. Beşinci hafta tavsiye içerisinde yine sizlerle birlikteyiz. Verimli bir haftayı geride bıraktık. Ali'nin özellikle tavsiye ettiği oyuncular, özellikle sürpriz oyuncular, Mensah tercihi, hafta sonunda tercih edenleri güzel puanlar getirdi. Ali'cim, Sosyal Lig açısından nasıl bir hafta geçirdin?
Ben evet, güzel bir haftaydı. Ortalama üzeri bir haftaydı bence. E, tavsiye ettiğim birçoğunun iş yapması da bizim adımıza ve takipçilerimizin adına bence e, güzeldi, iyiydi. E, yani eğer faydalı olabiliyorsak bizi takip eden takipçilerimize, arkadaşlarımıza e, ne mutlu bize. E, zaten bu haftadan itibaren, yani önümüzdeki haftadan itibaren herhalde hızlandırılmış e, lig lig formatına geçeceğiz. Yine hafta arası maçlar olacak herhalde. E, bu anlamda e, hızlı bir programa yapma adına e, önümüzdeki haftaya hızlı bir giriş yapalım. Bakalım e, önümüzdeki haftada e, ne gibi sürprizler, ne gibi oyuncular bekliyor.
Teşekkür ederim Ali'cim. Süreleri çok fazla uzatmadan hemen karşılaşmalara kısa kısa girip senin tercih edeceğin, tavsiye edeceğin oyuncuları merak ediyorum. İlk karşılaşmamız Malatyaspor ile Karagümrük arasında Ali'cim. Malatyaspor dördüncü hafta itibariyle en çok gol yiyen ikinci takım konumunda sekiz gol yemiş. Karagümrük karşısında Malatyaspor'un şansını nasıl görüyorsun Ali'cim?
Evet, yani e, Karagümrük açıkçası benim şu ana kadar izlediğim takımlar arasında, Anadolu takımları arasında abartısız en e, iyi futbol oynayan takım. Yani bu hafta e, Karagümrük çok gerçekten e, bir oyun, çok güzel bir oyun düzenleri var, oyun planları var. Ayağa pas yaparak e, kesinlikle böyle e, uzun top oynamadan, rastgele oynamadan e, pas oyununu çok güzel oynuyorlar. Ve bu oyunun da en büyük mimarı Lucas Biglia. Biglia gerçekten yani e, abartısız bizim dört büyüklerin net çok ihtiyacı olduğu bir olan bir futbolcu. E, yani oyunu mükemmel yönlendiriyor. Yeni Malatyaspor ise yani eksik çıktı kadroyla Beşiktaş maçında hiçbir varlık gösteremedi. Özellikle hücumda hiçbir varlık gösteremedi. E, ben bu karşılaşma üzerinde de Karagümrük'ün e, karşılaşmada yani kaybetmeyeceğini, hatta ve hatta galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum ben bu maçta. E, karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. E, defans ve kaleci biraz sıkıntılı. Karagümrük e, açısından kim alınır? Yani ben son maçta Erhun e, bir asistle bitirdi ama bir asistle kapatması bence biraz şanssızlıktı. Çok net pozisyonlara girdi. Çok hareketli, çok iyi. Yani gerçekten beğendiğim bir oyuncu. Bu hani yeni ama lige çok iyi bir giriş yaptı Erhun. Erhun o denenebilir. İkincisi de Pesic forvetleri. Gerçekten Pesic yani iki gol attı ama kadromuzda da vardı. Pesic iki gol attı ama üç dört golde rahatlıkla ulaşabilirdi. Hatta o üç dört golün yanına bir iki tane de asist yapıştırabilirdi. Çok çok Etkiliydi bu anlamda Karagümrük. Yani ben Karagümrük'ü yakın görüyorum. E, Malatya kim alınır? Malatya'dan yani alınacak futbolcu, ilk akla gelen futbolcu Adem Büyük. E, ben karşılaşmada karşılıklı gollerin olacağını, Karagümrük'ün galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmen için. Beşinci hafta ile sonucu en çok merak ettiğim karşılaşma benim aslında Ege derbisi Ali'cim. İzmir'de bizi bir derbi bekliyor. Altay ile Göztepe arasında. Bu karşılaşmada nasıl bir sonuç bekliyorsun Ali'cim?
Hemen girmeden Karagümrük maçındaki sürpriz oyuncu tercihim de Biglia'dan yana olduğunu söyleyeceğim. Biglia duran toplarda ve e, uzun paslarda özellikle, yani uzun pas derken attığı e, defans arkası pasları çok etkili. Sürpriz adayım Biglia oradan. E, Altay Göztepe maçı. Altay lige çok hızlı bir giriş yaptı. Ama daha önce de söylemiştik. E, Altay'ın o galibiyetlerindeki e, farklı e, oyun dinamikleri olduğunu, hani oyun içerisinde gelişen farklı şeylerin Altay'ı o galibiyetlere sürüklediğini anlatmıştık. Nitekim Fenerbahçe ve Konyaspor karşısında da mağlup oldular. E, Göztepe'de yani lige istediği gibi giriş yapamayan takımlardan, oyun anlamında da çok e, tam böyle bir oyunu tutamamış takım Göztepe. Yeni teknik direktörleriyle çıktığı maçta bu hafta galip gelmesini bildi. E, bu maçta da açıkçası İzmir derbisinde ben böyle korakor bir mücadele olacağını düşünüyorum. Altay adına özellikle orta saha, orta sahadaki Pinares'in e, olmayacak olması, sakatlandı galiba Pinares. Bu anlamda Altay adına büyük eksiklik. Bence o takımın en iyi oyuncularından biriydi. E, sıkıntı yaratabilir. E, ben bu maçta karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. E, her iki takım da gol bulur. Kim alınır? E, Altay tarafından özellikle duran toplarda, frikiklerde ve kornerlerde topların topun başına geçecektir. E, Rodriguez, e, Rodriguez denilebilir. De diğer oyuncu Bamba, hızlı forvetleri Bamba denilebilir. Göztepe adına da e, Halil daha sezonu açamadı doğru dürüst. E, geçen sene de biliyorsun Halil birçok kez kadromuzda olan ve iş yapan, birçok defa golle asistle buluşan bir oyuncuydu ama bu sene hala iyi bir giriş yapamadı. Halil'in e, artık perdeyi açacağını, e, defteri açacağını düşünüyorum artık bu maçta. Halil diyorum ve bir diğer oyuncu da e, Şerif Ndiaye, e, bence e, gole en yakın oyuncularından biridir Şerif Ndiaye'de. Şerif Ndiaye tercih edebilir. Yani e, karşı gol olur demiştim. Ben Göztepe'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum bu maçta. Bu maçtaki sürpriz tercihi, yani çok sürpriz bir oyuncu değil ama çok fazla tercih edilemeyeceğini düşündüğüm için Jahovic tercihi e, aklınızın bir köşesinde bulunsun. Jahovic de şu ana kadar hala golle buluşamadı. Jahovic de biliyorsun çok sürpriz yapan bir oyuncu. Bir maçta üç dört, e, ben bu anlamda Jahovic sürprizi denebilir. Göztepe ben, bence kaybetmez maçı.
Teşekkür ederim Ali'cim. Haftanın üçüncü karşılaşmasına geçelim. Sivasspor ile Gaziantep arasında. Sivasspor geçen hafta Kahin'de bizi yanılttı Fenerbahçe ile berabere kalarak. Bu karşılaşmada baktığım zaman Ali'cim Sivas'ın henüz galibiyetle tanışmadığını görüyorum. Gaziantep karşısında galibiyete yakın görüyor musun?
E, yani evet, Gaziantep bu hafta ilk galibiyetini aldı fakat oyun anlamında galip gelecek bir oyun ortaya koydu mu dersen bence hayır, koymadı. E, Yine oyununu beğenmedim ben Gaziantep'in. Sivasspor ligimizin kadro anlamında yani büyük takımları geri geçersek bence en önemli takımlarından bir tanesi. E, şimdi e, Rıza'nın aklından milli takım vardı. Böyle e, gider miyim acaba gibisinden hatta e, açık kapıda bırakmıştı. İstediğini de belli etmişti ama e, milli takım yine tercihini bence doğru olarak düşündüğüm e, yabancı hoca tercihinden yana kullandı. Galiba Stefan Kuntz'la anlaştılar. Yanlış duyma, görmediysem. Ee, şimdi ben Rıza artık tamamen Sivasspor odaklanmıştır şu anda ve ben Sivasspor'u bu haftanın bankolarından biri olarak görüyorum. Ee, ben e, bu haftanın en favori takımı, en net favori takımlarından biri Sivasspor bence. Hatta gol yemeden bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda kaleci Muammer tercihi. Ya Ali Şaşal oynuyordu. Artık herhalde Muammer'e döndü. İki haftadır Muammer oynuyor çünkü. Herhalde Muammer oynar diye düşünüyoruz. Yani Ali Şaşal hani bilmiyoruz, sürpriz yapmaz herhalde. Muammer diyorum. İkincisi hava toplarının etkili e, e, stoperi Gutas. E, o, yani iki gol atmıştı. Uzun hava toplarında da etkili. Daha sonra e, tabii ki Sivasspor deyince Sivasspor'un vazgeçilmez oyuncusu Max Gradel de yine geçen seneki performansının, geçen seneki e, skor katkılarının çok uzağında şu ana kadar. Ben bu maçta etkili olacağını, gol asistle buluşacağını düşünüyorum. E, ve Yatabare tabii ki de. Yatabare'de yani şu anda e, Kayode e, cezalı. E, diğer e, forvet oyuncusu sakat. Şu an tek forvet Yatabare. Yatabare kesinlikle oynayacaktır ve bence tercih edilmelidir Yatabare. Bir diğer oyuncu da Pedro Henrique sürpriz olarak. Çünkü orta sahadan genellikle Gradel tercih edilecektir Sivasspor'da. Pedro Henrique tercih anlamında biraz daha e, düşük kalacaktır. Ve yani bu yani sonuçta sürpriz demek az tercih edilen bu oyunda. Pedro Henrique de e, sürpriz olarak değerlendirilebilir. Çünkü penaltı da attı en son maçta Fenerbahçe'ye karşı. Pedro Henrique etkili de bir oyuncu. Pedro Henrique sürprizi de deneyebilirsiniz. Ben Sivasspor'un e, net favori olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmeler için. Haftanın dördüncü karşılaşması ise Kasımpaşa ile Trabzonspor arasında. Biliyorsun Ali, dördüncü hafta itibariyle ligimizin en formda takımı Trabzonspor. Özellikle hücum kısmında en çok gol atan oyuncu Emre Kame şu an gol kralında lider, dört golü var. Asistlerde Hamsik'le Bakasetas yine eşit. Bu karşılaşmada yine bizi gollü bir sonuç alabilir mi Trabzonspor Ali'cim?
Yani evet, e, gerçekten bana şöyle baktığım zaman karşılaşmalar arasında böyle bana en zevkli, en gollü geçecek karşılaşma gibi gelen karşılaşma bu karşılaşmaydı. E, Kasımpaşa Trabzon maçı. Karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum bir kere bu maçta ben. E, yani Trabzonspor'da galibiyete yakın görüyorum. E, Trabzon Galatasaray maçında ben benim tercihim, ben daha önce söylemiştim, Galatasaray'ın kaybetmeyeceğini söylemiştik zaten programda. Yani ben öyle düşünüyorum. Hatta iki ikilik skor tahminim vardı e, kendi aramızda yaptığımız konuşmalarda. E, Yani skor bile bildik orada. E, yani ben Trabzonspor'un maçta galip geleceğini düşünüyorum fakat gol yiyeceğini düşünüyorum. Trabzonspor'un savunması gerçekten şu anda hücum hattı, hücum hattının yarısı kadar bile değil bana sorarsan savunması. Çok pozisyon veriyor. Kasımpaşa da özellikle iç sahada özellikle büyük takımlara karşı etkili performanslar ortaya koyabiliyor. E, bu anlamda karşılıklı gollerin olacağını fakat Trabzonspor'un ben karşılaşmadan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Kimler alınır? Tabii ki büyük takımlara her zaman üstün bir performans ortaya koyan ve özellikle Trabzonspor gibi eski takımına karşı da mutlaka kendisini gösteren Erdoğan tercihinde bulunabilirsiniz. Ve Trabzon, e, Kasımpaşa'nın forveti Jorgensen de yani iç sahada özellikle etkili oluyor. Jorgensen denenebilir. Trabzon deyince zaten akla gelen bir kere orta sahadan Baka ikilisi. Yani hangisini alsak diğerini almadığımıza pişman oluyoruz yani birçok defa. Hatta bu hafta yani kendi aramızda ikisini bir mi alsak diye konuştuk. Ya yok dedim, o kadar da değil artık. Galatasaray'a karşı da ikisi alınmaz diye düşünürken her ikisi de iş yaptı. Biri asist yaptı, biri gol attı. Yani ikisi alınır mı? Bence alınabilir. Ama benim tercihim bir yönünde. O da kim? Vallahi çok kararsızım ya. Bak, yani Bakasetas yani duran top kullanıyor, penaltı kullanıyor, uzaktan şutu var. Nwakaeme çok formda, her maç gol atıyor. Yani e, ikisinden biri arası çok kararsızım. Yüzde elli bir e, tercihle yine Nwakaeme tarafındayım. E, sonra Bakta, yani ikisini birden alabilirsiniz. İkisini de birini tercih edebilirsiniz. Daha sonra Cornelius bence bu hafta mutlaka, ben golle buluşacağını düşünüyorum bir kere Cornelius'un bu hafta. E, Cornelius tercihinde de bulunmalısınız diye düşünüyorum. Trabzonspor'un e, gollü geçeceğini düşündüğüm karşılaşmadan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşmamız Antalyaspor ile Beşiktaş arasında Ali'cim. Beşiktaş biliyorsun ligimizde namağlup ileri ve gol yemeden giderliyor. Tebrik ediyoruz. Defans hatlarında çok iyiler bu, bu sene. Biraz sakatlandı yalnız. Vida'nın yokluğunu hisseder mi?
Ya defans Beşiktaş'ın en iyi ve en önemli defans oyuncusu bir kere Vida. Mutlaka yokluğunu hissedecektir Vida'nın. E, şimdi ama Beşiktaş takım savunmasını iyi yapan bir takım. Sadece savunma anlamında değil. Yani savunmayı takım olarak iyi yapıyor Beşiktaş. Bu anlamda iyiler. Ee, Antalya Beşiktaş maçı. Bir kere Beşiktaş'a Şampiyonlar Ligi'ndeki maçında Can sadece Beşiktaş'a değil bu hafta Avrupa'da oynayacak bütün takımlarımıza yürekten başarılar diliyorum. İnşallah ülkemize e, bol puanlar kazandırırlar. E, Beşiktaş da Dortmund karşısında tabii ki ne görecek? Sakat verecek mi? Gibi yani bir düşünceler var. Bunu takip edeceğiz. Herkes maçları izleyecek. Zaten sakatlanırsa bir oyuncu, tavsiye ettiğiniz bir oyuncu varsa işlerinde hani almazsınız onu. Şimdi ben bu maç üzerine gelirsem Beşiktaş zaten iyi savunma yapıyor. Antalyaspor zaten zor gol atıyor. Yani bu maçın e, gol anlamında kısır bir maç olacağını düşünüyorum açıkçası.
Az gollü olur. bir sıfırlık Beşiktaş galibiyeti bekliyorum açıkçası. bir sıfır, iki sıfır belki. Ben Beşiktaş'ın biraz zor gol yiyeceğini düşünüyorum bu anlamda. Kaleye Ersin olabilir. Tabii ki sonra Rozier e, düşünülür. E, şimdi ben normalde Ghezzal artık gerçekten bu hafta bile isteksiz isteksiz tavsiye edip aldım Ghezzal'i. Ama e, şu anki formundan dolayı Ghezzal'i pek düşünmüyorum. Pjanic özellikle duran topları kullandığı için frikiklerde belki penaltı bile kullanabilir belki. E, Pjanic tercihi daha böyle öne çıkıyor. E, tabii ki e, kim olur? Forvet'te Batshuayi. Bu haftanın yine önemli e, forvet adaylarından bir tanesi. Ben Beşiktaş'ın az gollü geçeceğini düşündüğüm karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Zor da olsa ben Beşiktaş kazanır.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşmamız iki formsuz takım mücadelesi. Adana Demirspor ile Rizespor arasında. Rizespor son üç saha maçını abicim üç gol yiyerek kaybetti. Bu karşılaşmada ne bekliyorsun diyorum.
Vallahi e, al birini vur ötekine. Yani iki takıma baktığım zaman bir Adana Demirspor çok kötü oynuyor. Rizespor daha kötü oynuyor. Yani karşılaşmaya baktığımız zaman e, şu karşılaşmadan arkama dönüp kaçasım geliyor. Yani hiç bir tane hiç ya izlemem bile büyük ihtimalle bu maçı yani böyle söyleyeyim. Oyuncu tavsiye etsem edecek oyuncu bulamıyorum açıkçası şu karşılaşmadan. Yani Balotelli asla dilim varmıyor. Yani oyun içerisindeki vücut diline, oyundaki e, ne bileyim yaşadıklarına, takıma bakınca Adana Demirspor hala bir takım olmamış. Takım hüviyeti kazanamamış. Hiçbir oyun e, şeyi yok yani. Hiçbir şey vaat etmiyor bana. Rize'ye bakıyorsun, gol pozisyonuna zor giriyor, giremiyor. Yani e, nasıl bir karşılaşma olur? Kim kazanırsa, yani hangi sonuç çıkarsa hiç şaşırmayacağım bir karşılaşma. Bu anlamda e, ya takipçilerimizden de e, bu maçtan pek uzak durmalarını istiyorum ben. Ben bu maçta açıkçası oyuncu tavsiyem yok. Ha kim ta, kahinde kim alır falan dersen ev sahibi faktörüyle Adana Demirspor diyeceğim. Hani at yarışlarında var diye burun farkıyla falan diye. Burun farkıyla Adana Demirspor diyeyim ben de. Ama oyuncu tavsiye eder misin? Kesinlikle bu karşılaşmadan hiçbir şekilde oyuncu kadroma almam da tavsiye de etmiyorum yani. Bir an önce geçmeyi düşünüyorum bu maçı.
Teşekkür ederim. İlginç bir yorum oldu. Bakalım artık nasıl bir sonuç bekleyecek bizi. Hemen sıradaki karşılaşmaya geçelim Ali'cim. Giresunspor ile Konyaspor arasında. Ligimizde henüz gol dahi atamadı Giresunspor dördüncü hafta itibariyle. Karşısında da formda bir Konyaspor var. Bu karşılaşmada sormak istiyorum. Giresun ilk golüne kavuşabilir mi diyeyim?
Ben Giresunspor'un evet golüne, belki de gollerine kavuşacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Ee, ya Giresun, şimdi maçlarını, bütün maçlarını takip ettim Giresun'un. Ya her maçta gol pozisyonlarına giren, Yani oyunu hiçbir zaman çirkinleştirmeyen, pozitif oyun oynayan takım ama biraz şanssız, biraz da beceriksiz diyeyim yani. Şanssız, sadece şanssızlığa bağlamamak gerekir bunu. E, kötü oynamadı. Hatta e, son kaybettiği Alanyaspor karşılaşmasında, yani Alanyaspor gibi topa sahip olmayı seven bir takıma karşı yüzde altmışın üzerinde topa sahip olup birçok gol pozisyonuna girip atamadı. Şanssızdı, beceriksizdi diyelim. E, ama ben bu karşılaşmada artık kendi sahasında şeytanın bacağını kıracağını, golle buluşacağını ve hatta biraz daha ileri gidersem e, karşılaşmayı kaybetmeyeceğini düşünüyorum ben Giresunspor'un. Karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum ben bu maçta. Giresun'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kimler alınır? Baktığım zaman Giresun tarafından Diabate kanatta etkili olan bir oyuncu. Belki golle buluşabilir ve forvetleri Dukara. Yani ben Giresun'dan ben bir gol bekliyorum bu iki ikiliden. Ee, daha sonra Konyaspor tabii ki de gol deyince e, Konyaspor'un formda oyuncusu. E, yani böyle ilginç oyuncusu. E, beklenmedik gollerin adamı Çikaleşi yine her zaman çıkar. E, herkes e, böyle geçirmediği bir adam olur ama Çikaleşi her zaman golünü atar. Ben bu anlamda Çikaleşi'yi e, kadroma yazarım. Yaz tavsiye de ederim. Karşılıklı goller olur. E, Giresunspor e, kaybetmez diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmelerin için. Sıradaki karşılaşmamız Galatasaray ile Alanyaspor arasında Ali'cim. Galatasaray Ali'cim Süper Lig'de on üç maçtır yenilmiyor ve oynadığı son sekiz maç karşılaşmada da en az iki gol attı Ali'cim. Ee, ondan sonra şey sormak istiyorum. Alanyaspor'u beğendin mi?
Vallahi Alanyaspor beğendim mi? Galibiyet aldı ama biraz şanslılardı açıkçası. Ben hiç beğenmedim Alanyaspor'u. Alanyaspor Bülent'le birlikte sistem değişikliğine gitti. Üçlü savunmadan tekrar dörtlü savunmaya döndüler. Ee, tabii bu sistem değişikliği yine bir sıkıntı açacaktır mutlaka. Ama Alanyaspor'u yani açıkçası bu maçta beğenmedim. Ee, ben Galatasaray'ı Trabzon karşısında fena değildi. Beklentilerimi karşıladı açıkçası oyun anlamında da. Galip de gelebilirdi. Mağlup da olabilirdi. iki sıfırdan Galatasaray iki oldu. iki sıfırdan maç veriyor. Ben Fatih Terim e, mutlaka bunun önlemini alacaktır. Artık öne geçtiği maçlarda daha sıkı artık işini ciddiye alacaktır. Ya artık dörde beşe gider ya da çok iyi savunma yaptırır diye düşünüyorum artık. E, ben haftanın net favori takımlarından birinin de Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda e, Muslera tercihinden başlayıp Van Aanholt, Van Aanholt ilk hafta, bir iki hafta beğenmemiştim ama sonradan sonraya açıldı bence Van Aanholt. Çok e, ile hücuma çıkıyor. Ayrıca duran topları da kullanıyor. E, özellikle kornerlerde e, topun başına geçiyor. Van Aanholt düşünülmeli. Orta sahada Kerem ve Morutan ikilisi var. Her ikisi de etkili oynuyor bence. Ama Kerem'in özellikle savunma arkasına yaptığı koşularda, etkili koşularda böyle asiste veya gole daha yakın olduğunu düşündüğüm için Kerem Aktürkoğlu biraz daha önde çıkıyor benden. E, tabii forvette de açıkçası e, Milli takımda da gerçekten direkt forvet olarak oynamasını düşündüğüm, artık bence eğer e, direkt oynarsa da milli takımımızın uzun yıllar forveti olarak e, gördüğüm oyuncu Halil Dervişoğlu. Beğendiğim bir oyuncu, özellikleri iyi olan bir oyuncu. Bence Halil e, ilerleyen yıllarda adından çok söz ettirecek bir oyuncu. Halil mutlaka bu hafta ben golle buluşur diye düşünüyorum. Galatasaray'ın net bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sıradaki karşılaşmamız Başakşehir ile Fenerbahçe arasında Ali'cim. Başakşehir biliyorsunuz son dört maçını kaybetti. Bu sezona kötü başladı. Fenerbahçe'de de Sivas'ta gol yiyerek clean sheet'lerini kaybetti. Bu karşılaşmada ne bekliyorsun Ali'cim?
Ee, özellikle Antalya Beşiktaş maçı için düşüncelerimin e, yakın bir e, paralelinde e, ben bu maçın da yine az gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Yani şimdi Başakşehir'in kadrosuna baktığımız zaman biraz Fenerbahçe kadrosuna göre yaşlı. Mücadele anlamında Fenerbahçe'ye göre biraz daha geride kalabilir açıkçası. Ama Fenerbahçe'nin tabii UEFA maçı var. E, bu da Fenerbahçe'yi biraz zorlayabilir. Sakat oyuncularının da çokluğu. Ben bu anlamda kısır bir maç olacağını düşünüyorum. Yine Fenerbahçe'nin yani böyle burun farkıyla önde olduğunu, bir sıfırlık bir galibiyet olabilir ya da iki sıfırlık bir galibiyet olabileceğini düşünüyorum. Yani e, sıfır sıfır da bitebilir. Yani az gollü olacağını düşünüyorum. Galip gelirse Fenerbahçe'nin galip geleceğini düşünüyorum açıkçası. Kim alınır? Fenerbahçe'den Altay alınır bence. Alınabilir. E, Serdar Aziz özellikle duran toplarda etkili bir oyuncu Serdar Aziz. E, Tisserand'ın sakatlığında Serdar Aziz de oynayacaktır. Bu anlamda Serdar Aziz düşünülebilir. Ve Fenerbahçe'de Valencia bence forvet hattında e, tekrar yerini alacaktır diye düşünüyorum ben Valencia'nın. E, Valencia tercihinde de bulunabilirsiniz. Ben Fenerbahçe'nin biraz zor gol yiyeceğini, yani karşılaşmayı kazanmaya da yakın olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Teşekkür ederim Ali'cim. Beşinci haftanın son karşılaşmasına geçiyorum Ali'cim. Hatayspor ile Kayserispor arasında. Hatayspor Trabzon'dan sonra, sonra ligimize en çok gol atan takım Ali'cim. Kayseri'de son üç karşılaşması nasıl iddia tabiriyle alt biten bir performans sergiliyor. Bu karşılaşmada Hatay yine gole yakın olur mu demek sormak istiyorum Ali'cim.
Yani evet, Hatay özellikle iç saha maçlarında hücum yönü ağır basan bir takım. Ama yani e, gol de yiyebilir bence bu maçta. Hikmet Karaman bence ligimizin kurt hocalarından biri. Daha önce Hikmet Karaman'ı beğendiğimi birçok defa tekrarladım, söyledim. Hikmet Karaman'a daha fazla güvenilmesi, daha fazla şans verilmesi gerektiğini söyledim. E, açıkçası Hikmet Karaman'ı seviyorum. Başarılı olmasını istiyorum. Ben bu maçta da karşılıklı goller bekliyorum. Hatayspor kaybetmez diyorum ama yani böyle bir birlik, iki birlik skor çıkabilir. Bu anlamda kimler alınır? Ya Hatayspor'da Sabah yani e, ilginç bir şekilde hiçbir haber yokken, hiçbir şey yokken oynamadı. E, bu hafta e, İnternette de baktım, pek de fazla bir şey göremedim. Acaba sakatlığı mı vardı, izinli miydi? O anlamda yani bu anlamda Sabah diyemeyeceğim. Keşke hani
Bir şey söyleyeyim, yanlış değilsem, yanlış değilsem zaten izleyiciler yorumda düzeltir eğer bir yanlış varsa. Milli takımlarda sakat döndüğüyle ilgili bir okudum ama tam net değilim bu konuda.
olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, durumunu Cuma'ya kadar takip edilsin. Eğer antrenmanlar tamamen çıkmışsa ve e, oynayacak gibi ise Sabah tercihi olabilir. Ama benim tercihim şu anda Sabah yanında tarafında değil. Traore tercihim var. Forvet arkasında oynayan Traore ve Diouf. Bu hafta golle buluşma olasılığını yüksek görmüştük ve golünü de attı Diouf. Ben yine e, Diouf'un e, pek durmaya niyeti yok gibi duruyor. Bence iştahlı bir oyunu var. O yüzden Diouf golle buluşur bence yine. Kayseri tarafında iki orta saha oyuncusundan biri tercih edilebilir. Biri Mensah, diğeri Emrah Başsan açıkçası. E, iki oyuncu da bence e, özellikle kontratakta, hızlı hücumlarda e, Emrah Başsan etkili oluyor. Mensah da duran top, free kick, penaltı bu tür şeylerde topun başına Mensah'ın geçeceğini düşünüyorum. Mensah tercihinde de bulunabilir. E, yani e, bu maçta sürpriz oyuncu tercihimi e, Kayserispor'un forvet olarak oynayan oyuncusu Gökhan Sazdağ'dan yana kullanmak istiyorum. E, Gökhan Sazdağ orta saha oyuncusu olarak gözüküyor. E, bütçe olarak çok da iyi bir bütçesi de var aynı zamanda zaten. E, forvet oynuyor. Gökhan Sazdağ sürprizi denenebilir. Karşılıklı gollerin olacağını ve Hatayspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Haftanın değerlendirmesini bitirdik. Hemen süreyi çok uzatmama adına hemen clean sheet adaylarını ve kaptan adaylarını öğrenmek istiyorum.
Clean sheet adaylarım e, zaten hani kalecileri söylemiştik. Sivasspor birinci adayım. Daha sonra Beşiktaş ikinci adayım. Galatasaray üçüncü adayım. Fenerbahçe dördüncü adayım. En güçlü iki, iki aday diye sorarsan bana birincisi Beşiktaş, ikincisi e, Sivasspor diyebilirim sana.
Kaptan adayların
Kaptan, kaptan tercihim e, açıkçası e, forvetten kaptan yapmayı daha çok tercih ederim hep çoğu zaman. E, bu anlamda Trabzonspor'dan Cornelius ben golle buluşacağını düşünüyorum bir kere. Karagümrük Pesic yani gerçekten çok iyi oynuyor. E, Pesic de yine etkili e, olabilir. Golle buluşur. E, yani daha sonra baktığım zaman Galatasaray'dan Halil de bence yine haftanın kaptan adayları arasında e, görüyorum. Üç tane isim bence yeterli kaptan adayları için.
Pesic ile ilgili şöyle bir not düşeyim. Yanlış değilsem bir röportajında bir yerde okumuştum. Gol atmaktan çok gol attırmayı da seven bir oyuncu olduğunu belirtmişti. O yüzden asistle de katkı sağlayabilir diyorum. Yayınımızın burada sonuna geliyorum. Önümüzdeki programda görüşmek üzere diyorum. Bu arada yoğun bir dönemde geçiyoruz. Bazen programlar, yayınlarımız gecikebiliyor. Bunun için kusura bakmasınlar. Yoğun bir tempoyla çalışıyoruz bir arada. Sürçülisan etmişsek de affola. Herkese yeni haftada bol şanslar, bol puanlar diliyorum.